Bir salmazsınız ki beni. Bir salmazsın ki beni. Bir sal beni bir goddammit. Yok ya, ben bu hayvanları seviyorum da onlar beni sevmiyor. Ben bunu anlamadım. Bak orada da bir tane var ya. Adam oradan vurdu ya. Headshot atıyor adam ya. Allah aşkına biraz salın beni. Oyunu oynayayım artık. Şuraya bak. Ee, buradan sonra ne yapacağız? Herhangi bir şeyi tutunma yerimiz de yok gibi. Şurası var, dur. Ha, karşıya geçeceğiz. Aynen. Ben yine bir save alayım da. O da yolu geri dönemem valla. Artık dayanamıyorum çünkü. Oruç oruç yeminle hiç çekilmiyor o kadar yol dönmek. Issız haber neredeydi lan? Ay ben çok yanlış yöne gittim. Şu aşağıda bir yol var galiba, oradan devam edecektim. Baba dur. Aman aman.
Hadi şurayı kırdıralım, gel bakayım. Aferin. Bu ikinci harita parçam oldu. Harita parçasını atacak yeri bulamadık biz. Hadi şurada uçtu. Kim öldürdü lan orada ben? Kimse. Oradan geçemeyeceğimi ikimiz de biliyor. Hepimiz biliyoruz daha doğrusu. İkimiz de çıktı. Oradan geçemeyeceğimi hepimiz biliyoruz. Onun için hiç uğraşmaya bile şey yapmıyorum. Tenezzül etmiyorum. Gel bakalım. Şurayı da aç, açtıracağım. Gel. Gel gel. Ne var lan burada? Enerji ver. Enerji ver. Harita. Ne? Halfway tree. Anladım. Yarısını çözmüşüz. Tamamdır. Buz mu? İşte Allah aşkına şuna bak. Ben nereye tutunacağım lan? Şuraya bir save. Aşağıda bir şey yokmuş bu arada ya. <laughs> Şu maymunu zıplayınca anladım. Gel gel. Seni de öldüreceğim. X P ihtiyacım var. Vay. Aa, bunu buna oraya kırdıracaktım galiba ya. Çok yanlış bir hareket yaptım. Ama yok lan, kendim de kırabilirim herhalde. Bakayım bir. Merak ettim. Aynen.
İlk baş örümceğe vurdular. Hah. Sonra burada kırılacak bir şey var mı? Ee, şurası mı? Yok. Anlamadım ama nereye? Sanki buradan bir, bir şey yapıyorduk. Bir şey kırdırıyorduk diye hatırlıyorum. Sen bir git ilk baş. Bakalım. Neyi kırdıracağız? Allah Allah, kırdıracak bir şey de yok aslında. Şu aşağıdan devam edelim o zaman. Hadi. Acaba burada video bitirsem mi? Saat kaç olmuş bu arada bir bakayım da hemen. Saat olmuş daha iki lan. Ya saatlerdir oynuyormuş hissi yaşıyorum. Ki muhtemelen saatlerdir oynuyorum. Hadi buraya da yapalım ya. Girelim hadi. Bir günde bütün videoyu bitireceğim, belli oldu. Tabi siz ona dakika ona dakika izleyeceksiniz de. Tamam hadi. Ah, hayır. Ne oldu yine? Hmm. Anladım. Tamam, buraya basamıyoruz. Hatırlıyorum çünkü. Yani buna da basamıyoruz. Yani buraya basamıyoruz sonra ölmem. Bu ne lan? Kımıldayamıyorum. Ha. Bir bunlar zeki miymiş lan? Tamam dur ver bakayım. Bunu da hatırlıyorum lan. Evet. Şimdi biraz şok olabilirsiniz. Evet, duvarda yürüyorum. Oo. Olamaz. Tabii kontrolleri de aynı olduğu için biraz kafam, kafam karışıyor. <laughs> Burada birkaç kere ölebilirim. Lan bir git dur. İlk baş şuna dur. Şuradaki de yok olsun. Ha. Oyunu bu şekilde bu şekilde oynayacağız. Böyle. Böyle böyle oynayacağız. Ay çok kafam karışıyordur. Line.
Ya buradayken sıkamıyor değil mi? Ağzına sıçtım. Dur. Buradayken tutturamıyor. Çünkü yer çekimi var. İlk baş şu örümceği bir koroslayalım. Çünkü bu örümcek kafasına sıktığımın örümceği. Sen de at. At at. Hah şükür. Hadi bakalım devam. <gasps> Abo öyle, öyle bir hata yapılır mı lan? Aa, zıplayamıyorum. Bir dakika.